sinir gazları hakkında kısa kronolojik tarihçi 7 Aralık 2020 Yazan Rıdvan Atilla Seslendiren Zeynep Sena Kayı. Kimyasal ajan olarak sinir gazları Konvansiyonel silahlarla yapılan savaşlarda hızlı sonuç almak isteyen ordular tarih boyunca çeşitli kimyasal, biyolojik ve nükleer ajanları kullanarak düşmanları dize getirmek istemişlerdir. Antik Yunanlılardan yakın geçmişte Suriye İç Savaşı'na kadar birçok savaşta ne yazık ki silah olarak defalarca kimyasal ajanlar kullanıldı. Kimyasal silah olarak kullanılan ajanları 4 ana grupta toplayabiliriz. 1- Sinir gazları G grubu, V grubu ve A grubu 2- Yakıcı gazlar Hardal gazı, kükürtlü hardal, levisit, fosken, oksin 3- Boğucu gazlar Fosken, difosken, klor, kloropikrin 4. Kan zehirleyici ajanlar. Siyanür, siyanojen klorür. Bunlara ayrıca kapasite bozucu ajanlar, kargaşa bastırıcı ajanlar ve bitki de ek grup olarak eklenebilir. G grup sinir gazları. Birinci nesil sinir gazları. Modern çağlarda en sık kullanılan kimyasal ajanlar yakıcı ve boğucu gazlar oldu. Ve bunların Birinci Dünya Savaşı'nda yaygın olarak kullanılması sırasında öngörülemeyen yıkıcı ve yaygın etkilerinin görülmesi, bu ajanların sonraki savaşlarda kullanılmasının yasaklanması ile sonuçlandı. 1936 yılında Nazi Almanyası'nda sentetik insektisitler üzerine bilimsel araştırmalar yapan G. Gerhard, 2000'den fazla organofosfat kökenli sentetik bileşik sentezledi. Bu bileşiklerin insanlar ve hayvanlar üzerinde son derece toksik olması üzerine çalışanları insektisitten sinir gazlarına yöneldi. Organofosfat pestisitler genel yapısı bir fosfor atomunun benzersiz kimyasal özelliği ve karakteristik bir fosforil bağı veya tiyofosforil bağı olan bir organofosforlu bileşik sınıfıdır. Böceklerde ve aynı zamanda insanlarda ve birçok hayvanda asetilkolinesteraz ve bütirilkolinesteraz enzimini inhibe ederler. Bunun sonucunda asetilkolin yıkımı durur, birikir ve kolinerjik sendrom olarak bilinen klinik tablo ortaya çıkar. Ajanın toksik gücüne göre klinik semptomlar hafiften ağıra, hatta dakikalar içinde ölüme kadar gidebilir. Organın fosfatların içinde hayli toksik olan etil dimetil fosforama diyasinyan yani tabun sentezlenen ilk sinir gazı oldu. Bunu propan 2 il metil fosfonu yani sarin takip etti. Bu grupta üretilen diğer sinir gazları 3,3 dimetilbutan, 2 yl metil, butan, metil yani soman ve sikloheksil metil yani sikloserin oldu. Bunlar birinci nesil sinir ajanlarıydı. Hem üreticisinin adına hem de Almanya'ya ithafen G grup ajanlar olarak isimlendirildi. Almanlar bu gazları 2. Dünya Savaşı'nda hiç kullanmadılar. Ancak Japonya'da 1994 Matsumoto ve 1995'te Tokyo'da metroda gerçekleştirilen toplam 16 kişinin öldüğü ve yaklaşık 6000'den fazla kişinin etkilendiği terör saldırısında sarin gazı kullanıldı. V grup sinir gazları, ikinci nesil sinir gazları. İngiltere, Almanya'nın bu konudaki deneyim ve teknolojisinden etkilendi ve 1949 yılında Porton Down Laboratuvarı'nda İngiliz Ranajit Koş yeni bir tür toksik organofosfat bileşiğini sinir gazı olarak tanıttı. Bu yeni bileşik S2D propan 2YL amino etil O etil metil fosfonodiodat yani VX olarak adlandırıldı. Takip eden yıllarda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bu maddeden VR, Çin'de VC isimli kendi türevlerini sentezlediler. Amerika Birleşik Devletleri de İngiltere'den sinir gazı teknolojisini transfer ederek kendi kimyasal silah depolarını oluşturdu. Bu grupta İkinci nesil sinir ajanları ya da Venom (zehir anlamında) V grup ajanlar olarak isimlendirildi. Bunlardan VX yakın tarihte 13 Şubat 2017'de Kuzey Kore lideri Kim Jong-un üvey kardeşi olan Kim Jong-nam'ın Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da uluslararası havalimanında yüzüne sprey sıkılarak öldürülmesi olayında kullanıldı. Üçüncü nesil sinir gazları. Kimyasal ajanların çok toksik olması üretimden nakline, depolama, korunma ve imhasına kadar pek çok aşamada hiç kullanılmasalar bile sadece varlıkları bile yüksek güvenlik riskleri içeriyordu. Buna bir çözüm arayan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki laboratuvarlar 1950'li yıllarda ikili ajanları keşfettiler. İkili ajanlar sadece bir araya getirdiklerinde toksik özellik gösteren ancak tek başlarına toksik olmayan iki ya da daha fazla ajandan oluşan bileşiklerdi. Bu sayede tek başına zararsız olan iki veya daha fazla kimyasal öncül ayrı ayrı üretilebiliyor ve güvenle nakil yapılıp depolanabiliyordu. Sadece savaşta ya da hemen saldırı öncesinde birleştirildiğinde toksik ajan elde ediliyordu. Bu teknoloji için seçilen önceki nesil ajanlar sarin, soman ve VX oldu. Bu gruptaki ikili ajanlara 3. nesil sinir gazları dendi. A grup sinir gazları Soğuk savaşın etkisini tüm şiddetiyle gösterdiği 1960'lı yıllarda Batı bloğundaki bu araştırmalardan geri kalma, kalmamak için Doğu bloğunun başatı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de kendi ikili ajan üretim teknoloji programını yani foliantı geliştirdi. 1970'li yıllarda son derece gizli yürütülen bu yeni nesille ilgili hiçbir bilgi sızmadığı için Batı bloğu bu çalışmalardan haberdar olmadı. SSCB 1991 yılında dağılırken bu gizli teknolojiyle ilgili ilk bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Bu yeni nesil ajanlarla ilgili ilk bilgiler önceden bu programda çalışan Will Mirnazanov ve Lev Fedorov adlı iki bilim insanının 1992 yılındaki bir makalesinde yer aldı. Bu makalede bilim insanları SSCB'nin Batı ve NATO ülkelerinde tespit edilemeyecek yeni nesil bir kimyasal sinir gazı üretmiş olabileceği konusunda uyarıda bulunuyordu. SSCB'nin mirasını devralan Rusya Federasyonu, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte 1993 yılında kimyasal silahların sözleşmesine imza attı ve bundan sonra kimyasal silah araştırmaları ile ilgili hiçbir iddiayı kabul etmedi. Bu nedenle bu yeni kimyasallarla ilgili Rusya'da yapılan araştırmaların 1970 ile 1990'lı yıllar arasında yapıldığı varsayılmaktadır. Uluslararası toplum kuruluşları Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kimyasal ve biyolojik silahların kullanımını yasakladı ve 1972 ve 1993'te bunların geliştirilmesini, stoklanmasını ve transferini yasaklayan Kimyasal Silah Sözleşmesi ile yasağı güçlendirdi. 1997 yılında kurulan Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü halen Türkiye'nin de taraf olduğu CVC'ni imzalayan ülkelere sözleşmedeki kurallara uymayı ve ülkelerin elindeki kimyasal silahların imhasını teşvik etmektedir. Türkiye adına 2010-2018 yılları arasında bu örgütte başkanlık görevini yürütmüş olan Sayın Ahmet Üzüncü döneminde örgüt 2013 yılı Nobel Barış Ödülü'nü aldı. Novichok tanımı ajanın ikili formuna atıfta bulunur ve nihai bileşik kod numarasıyla örneğin A230 anılır sentezlenen ilk Novichok serisi bileşik A230 bir sarin türeviydi. Daha sonraları A232, A234, A242 ve A262 kod adlı sinir ajanlarının üretildiği düşünülüyor. A232 ve A234 sırasıyla A230'un metoksi ve etoksi analogları R ve X'e benzer toksite gösteriyor ancak hidrolizde çok daha uçucu ve daha az kararlı görünüyor. A242 ve A262 sırasıyla A230 ve A232'nin guanidin analogları muhtemelen sentezlenen iki katı nörotoksik ajanlardı. Bu ikili ajanlar projedeki kod isimlerine ithafen A grup ya da yeni nesil Novichok grubu ajanlar olarak adlandırıldılar. Bunlar tarihsel kronolojide dördüncü nesil sinir ajanları olarak kabul edilmektedir. Yeni nesil nötron no sıra dışı özellikleri hakkında güncel bir özeti sonraki yazıda paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler.